Kalp ve Dil. Hazreti Lokman yanında yardımcısı ile ava çıkmıştı. Avdan dönerken bir kabile reisi Lokman Hekim'e bir gece misafir kalması için ısrar eder. Lokman Hazretleri de kabul ederek o gece misafir kaldılar. Kabile reisi Hazreti Lokman için bir koyun kestirdi. Hazreti Lokman çömezine kesilen hayvanın en temiz iki azasını kes bana getir dedi. Çömezi gidip koyunun kalbini ve dilini kesti getirdi. Hazreti Lokman aferin bildin dedi. İkinci gün başka bir kabile reisi Hazreti Lokman'a bir gece de kendisinde misafir kalması ve evini şereflendirmesi için ısrar edince Lokman Hazretleri de onu da kırmayıp bir gecede onun evinde kaldı. Orada da ziyafet olarak bir koyun kestiler. Hazreti Lokman gene çömezine bu sefer hayvanın bana en pis yerinden ikisini kes getir dedi. Yardımcısı yine hayvanın dilini ve kalbini kesip önüne koydu. Lokman Hazretleri çömezine aferin bunu da bildin. Hakikaten insanın ve hayvanın en pis ve temiz yeri kalbi ve lisanıdır buyurdular.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.